Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim. Sahih-i Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab, her iyilik sadakadır. altı bin yirmi bir. Cabir İbni Abdullah, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yapılan her iyilik sadakadır. altı bin yirmi iki. Ebu e, İbni Ebu Musa el-Eşari, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, her Müslümanın sadaka vermesi gerekir buyurdu. Onlar, ey Allah'ın Resulü, şayet sadaka verecek mal bulamazsa ne yapar diye sordular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çalışır, hem ondan kendisi faydalanır hem de o maldan sadaka verir. Buna da gücü yetmezse diye sordular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, yardım isteyen hacet sahibine yardım etsin buyurdu. Bunu da yapamazsa diye sordular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, hayrı ve iyiliği emretsin buyurdu. Onu da yapamazsa dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kötülükten uzak dursun. İşte bu onun için sadakadır, sadakadır buyurdu. Sahabe çok güzel sorular sormuşlar kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de çok güzel tavsiyelerde bulunmuş. Yeni bir bab, güzel, güzel söz söylemek babı. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem güzel söz sadakadır buyurdu. altı bin yirmi üç. Adi İbni Hatim Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cehennem ateşinden bahsetti. Ondan Allah'a sığındı ve yüzünü ondan çevirdi. Sonra cehennem ateşinden bahsetti. Ondan Allah'a sığındı ve yüzünü ondan çevirdi. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir hurmanın yarısı da olsa onu sadaka olarak vererek kendinizi cehennemin ateşinden koruyun. Bunu da, bunu da bulamayan kişi güzel söz söylesin. Yeni bir bab, her işte yumuşaklılık babı. altı bin yirmi dört. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Bir grup Yahudi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiler ve Essa, Esselamu aleykum, ölüm sizin üzerinize olsun dedi. Pardon arkadaşlar, yanlış okudum. Essamu aleykum dedi.
Esselamu aleykum, ölüm sizin üzerinize olsun diyor, yani üzerine olsun dediler diyor. Ben diyor onların bu sözünü anladım ve ve aleykumus samu ve lanatu, ölüm ve lanet sizin üzerinize olsun dedim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muhakkak ki Allah her işte yumuşak olmayı sever. Ben dedim ki ey Allah'ın Resulü, onların ne dediklerini duymadın mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, onların ne dediklerini duydum ve ben de onlara ve aleykum, sizin üzerinize olsun dedim. Evet kardeşlerim. altı bin yirmi beş. Enes İbni Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bir bedevi mescitte, mescide diyor bevletti. İnsanlar onun üzerine yürüyüp ona engel olmak istediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona bırakın buyurdu. O bedevi işini bitirdiğinde bir kova su isteyip bevlin diyor üzerine döktü. Yeni bir bab. Müminlerin birbirleriyle yardımlaşmaları babı. altı bin yirmi altı. Ebu Musa, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir mümin bir mümine karşı tıpkı birbirini güçlendiren, takviye eden bir duvarın tuğlaları gibidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylerken parmaklarını birbirine geçirdi. altı bin yirmi yedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mescitte oturmakta idi. Bu esnada bir adam geldi ve bir şey istedi veya bir hacet istedi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü bize doğru yöneldi, yüzü diyor bize doğru yöneldi ve şöyle buyurdu. Bu kimsenin ihtiyacının giderilmesi için aracı olun ki sevap kazanasınız. Allah, Allah diyor peygamberinin dili üzerine ne dilerse onu yerine getirecektir. Allah peygamberinin dili üzere ne dilerse onun yerine getirilecektir diyor. Onu yerine getirecektir. Evet. Yeni bir bab kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Her kim güzel ve hayırlı bir işe yardımcı olursa onun bu işte nasibi bulunur. Kim de kötü bir işte yardımcı, kötü bir işe yardımcı olursa onun da bu işte nasibi vardır. Allah her şeye hakkıyla kadirdir. Nisa suresi seksen beşinci ayet.
altı bin yirmi sekiz. Ebu Musa, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bir dilenci geldiğinde veya kendisinden herhangi bir talepte bulunulduğunda şöyle buyururdu. Bu kimsenin ihtiyacının giderilmesi için aracı olun ki sevap kazanasınız. Allah peygamberinin dili üzere ne dilerse onu yerine getirecektir. Yeni bir bab. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söz ve fiillerinde haddi aşan, taşkınlık yapan biri değildi. Taşkınlık yapıcı da olmamıştır. altı bin yirmi dokuz. Mesruk Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Abdullah İbni Amr, Muaviye ile beraber Küfe'ye geldiği zaman bizler Abdullah İbni Amr'ın yanına geldik. O Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetti ve şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söz ve fiillerinde haddi aşan, taşkınlık yapan biri değildi. Taşkınlık yapıcı da olmamıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizin en hayırlı olanınız, ahlaken en iyi olanınızdır. Bu hadisin dipnotunda kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne çok uzun ne de fazla kısa olmayıp orta boylu idi. Saçları ne kıvırcık ne de tam düz değil, hafif dalgalı ve sıktı. İki omuzlarının arası genişti. Siması hafif kırmızı, kırmızım, kırmızımlıkla diyor, kırmızılıkla karışık, nurani bir beyazlık taşıyordu. Gözleri sürmeli ve içi oldukça siyahtı. Bedeni ve elbiselerinin temizliğine büyük bir itina gösterir, düzgün ve tertipli olmaya gayret ederdi. Ailesi ve ashabına karşı güler yüzlü olup iyi ve hoş muamele, muamelede bulunurdu. Son derece edep ve vakarlı, hazır cevap ve sürati diyor, in, intikal sahibi idi. Son derece diyor, haya sahibi idi. Ancak Allah'ın takdir ettiği cezaları tatbik etmede hiçbir kınayıcının kınamasından çekinmezdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem haya bakımından bakire kızlardan daha ileriydi. Peygamber Efendimiz hayır ve iyiliği, af ve bağışlamayı seven, cömert ve hoşgörü sahibi bir şahsiyet, bir şahsiyet sahibiydi. Uhud gazvesinde amcası Hamza'yı öldüren Amcayı, amcası Hamza'yı öldüren Mutim bir Cübeyr'in kölesi Vahşi'yi, Kureyza Yahudilerinden Rifa bin Semu, e, Semuel indi diyor. Semuel'i, amcası Hamza'nın diyor ciğerini diyor çiğne, çiğneyen Ebu Süfyan'ın karısı Hindi ve ashabından, ashabının diyor alaca karanlığında diyor tuzak kurup Müslümanlar üzerine taarruz eden, onlardan birçoğunu öldüren Hevazin lideri Malik bin Avf'ı affetmesi onun bu durumu onun bu durumunu diyor izah eder. Gerçekten öyle kardeşlerim. Bu kadar yakınlarımızı öldürecek insanlar onların canlarına kastedecek. Yani bu e, belki de birçoğumuzun e, yapamayacağı bir şey gerçekten. E, işte bu da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in ne kadar e, bağışlayıcı, affedici bir kişilik olduğunu gösteriyor. Evet, devam ediyoruz. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem haya bakımından insanların en önde geleni idi. Kimseye diyor hoşlanmadığı bir şey söylemezdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cömertlik ve kereminde başkaları, başkalarıyla mukayese edilemeyecek üstünlükteydi. Bilindiği gibi insanlara ait olgunluk halleri başlıca iki kısımdır. Bir kısmı insanın iradesine bağlı olmayıp doğuştan sahip olduğu amellerdir. Asalet, güzellik, biçim, akıl ve zeka üstünlükleri gibi. Diğer kısmı da insanların tamamen istekleri ve çalışıp kazanmaları ile elde edilen kemallerdir. İlim ve irfan sahibi olmak, doğruluk, emanet, tevazu ve takva gibi güzel huylar edinmek bu kısımdandır. Bu iki kısmın kemallerinden yalnız biri veya birkaçı bir insanda bulunursa ona büyük şeyler verir. Onun için bir övünme sebebi olur. Ya bu kemallerin hepsi bir insanda toplanırsa artık onun ne kadar büyük bir şerefe ve yüksek bir mertebeye ulaşmış olduğunu düşünmelidir. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu iki kısım kemallerin tümü ve güzelliklerin hepsi pek yüksek bir şekilde toplanmıştır. Bundan başka, bunlardan başka peygamberlik şerefine de kavuşmuştur. Evet kardeşler. Devam ediyoruz. altı bin otuz numaralı hadis. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bir grup Yahudi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiler ve Esselamu aleykum, ölüm sizin üzerinize olsun dediler. Bunun üzerine ben ve aleykum, ölüm sizin üzerinize olsun Allah sizi size diyor lanet etsin. Allah size gadap etsin dedim diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yavaş ol ey Ayşe, yumuşak ol. Seni katı davranmaktan ve aşırılıktan sakındırırım. Ben diyor onların ne dediklerini duymadın mı dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, peki sen benim onlara ne dediğimi duymadın mı? Ben onların selamını onlara geri iade ettim. Benim onlar hakkındaki duam kabul olunur. Fakat onların benim hakkımdaki dilekleri kabul olunmaz. altı bin otuz bir. Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söven, kötü söz söyleyen, aşırı söz ve hakarette bulunan ve lanet eden biri değildi. O bizden birine darıldığında sadece ona ne oldu, alnı toprak olası der idi diyor. Ona ne oldu, alnı toprak olası der idi diyor. Dipnotunda Peygamber Efendimiz insanlarla geçinme hususunda insanların en iyisiydi. Herkesle güzel görüşür, daima güler yüzlü bulunurdu. Sohbet esnasında kimsenin sözünü kesmezdi. Ancak yersiz bir söz olması halin, hali müstesna. Her kavmin büyüklerine dair ikram eder, onları kendi kabilelerinin reislerine tay- tayin buyururdu. Yapılan davetlere icabet eder, verilen hediyeleri, hediyeleri kabul buyurur, karşılığında da hediyeler verirdi. Dine aykırı olmayan işlerde insanlara aykırı davranışta bulunmazdı. Hoşuna gitmeyen bir şey görürse görmemezlikten gelirdi. Ancak günahı gerektiren şeyleri, şeylerde diyor böyle davranmaz, davranmaz, işi düzeltirdi. Hele ashabı hakkında pek çok bağışlayıcı idi. Kendilerine rast gelince diyor selam verir, ellerini tutar ve musafaha ederdi. İçlerinde görünmeyenlerin, içlerinde diyor görünmeyenlerini araştırır, hasta olanlara ziyarete gider ve gönüllerini hoşlandırırdı. Hat, hatta diyor ashabı ile bazen latifeler de yapardı. Bununla beraber şakalarında da birer gerçek, birer diyor gerçek parlardı. altı bin otuz iki kardeşlerim. Bunu, bu hadisi de okuyalım inşallah. Burada bitirelim.
Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Bir adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelmek için izin istedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce bana bu adam kabilesinin en kötü adamıdır buyurdu. O adam gelip Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına oturunca ona güler yüz gösterdi ve güzel söz, sözler söyledi. O adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanından ayrılınca ben de dedim ki, ey Allah'ın Resulü, sen o adamı gördüğünde onun hakkında şöyle şöyle dedin. Sonra ise onun yüzüne güldün ve ona güzel sözler söyleyip yumuşak davrandın. Ayşe'nin bu sözlerine, sözü üzerine diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ayşe, sen beni ne zaman işimde aşırı gider gördün? Kıyamet günü Allah katında insanların en şerlisi, insanların dünyada iken onun kötü sözlü olmasından dolayı onu terk ettikleri, ondan korundukları insandır. Burada bir dipnotumuz var kardeşlerim. Diyor ki, şerrinden emin olmak için kötü kimselere bile iyi davranın. Evet kardeşlerim. Burada bitirelim. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.